Ailem bir grup mesajı gönderdi. En iyisinin şimdilik uzak durman olduğunu düşünüyoruz. Teyzem Ayşe, başparmak, yukarı emoji ile tepki verdi. Ben de cevap yazdım. Anlaşıldı. Buna saygı duyacağım ve aile fonundan da uzaklaşacağım. O gece katkımı kapattım. Saat üç on birde telefonum titreşmeye başladı. Gün doğana kadar seksen dokuz cevapsız arama. Babam bir sesli mesaj bıraktı. Ne oldu? Banka her şeyi işaretledi. Ben sadece cevap verdim, kararınıza saygı duyuyorum. O sırada henüz sahip olduğum her şeyi fark etmemişlerdi. En iyisinin şimdilik uzak durman olduğunu düşünüyoruz. Mesaj buydu. Bir grup sohbeti hem de. Annem, babam, teyzem, hatta amcam bile oradaydı, olsa da nadiren bir şey söylerdi. Ama bu sefer söylemesine gerek yoktu. Sessizlik yeterdi. Mesaj saat on dokuz kırk ikide geldi. Bir perşembe akşamıydı. Artık köriyi ısıtıyordum, yatmadan önce o tabloyu bitirmeyi düşünüyordum ve sonra onu gördüm, konuştuk. Ve en iyisinin aileden şimdilik uzak durman olduğunu düşünüyoruz. Merve'ye alan lazım. Hepimize lazım. Altında teyzem Ayşe'nin başparmak yukarı emojisi. Öylece. Arama yok, açıklama yok. Sadece bir başparmak. Ekrana tam bir dakika baktım ve yazdım. Anlaşıldı. Buna saygı duyacağım ve aile fonundan da uzaklaşacağım. Cevap beklemedim. O gece beş yıldır sessizce yönettiğim ortak hesaba girdim. Annemin insülinini ödeyen hesap, babamın ikinci ipoteğini yeniden finanse etmesine yardım eden, Merve'nin maaşları geciktiğinde arabasını çalıştıran, otomatik katkılarımı kaldırdım. Sonra hesabı kapattım. Tam saat üç on birde telefonum titreşmeye başladı. Titreşti, titreşti, titreşti. Gün doğana kadar seksen dokuz cevapsız arama. Son sesli mesaj babamdandı. Sesi titrek, öfkeli, korkmuş. Ne oldu? Banka her şeyi işaretledi. İyi misin? Neden yaptın? Mesajına tek cümleyle cevap verdim. Kararınıza saygı duyuyorum. O sırada henüz ne kadar şeyi sessizce yönettiğimi fark etmemişlerdi. O mesajın neden bir ihanet gibi vurduğunu gerçekten anlamak için beş yıl geriye gitmek lazım. Merve'nin ikinci hastaneye yatışına ve babamın ağlayarak beni aradığı Migros otoparkına. Dayanamayacak kızım dedi. Sigortasız kabul etmiyorlar. Biz tükendik. O gece tasarrufumu boşalttım ve rehabilitasyonu cebimden ödedim. Merve bir süre stabil göründü. Herkes buna mucize dedi. Ama hiç yüksek sesle söylemedikleri şey, bunu mümkün kılanın ben olduğumdu. Kimse bana geri ödeme teklif etmedi. Kimse nasıl olduğumu bile sormadı. Ama orada durmadı. Anneme diyabet teşhisi konduğunda ilaçlarını karşılamaya başladım. Babamın depo işindeki saatleri azaltılıyordu. Merve inişli çıkışlıydı ve her çöktüğünde bana sessizce, çaresizce geliyorlardı. Önce küçük şeylerdi. Sadece bu ay için üç yüz lira burada. Sonra kalıcı bir şey kurabilir misin diye sordular. Bir aile acil durum havuzu gibi.
yirmi yedi yaşındaydım, bekar, finansta seksen saat haftalık çalışıyordum. Mantıklı, dedim kendime. Afford edebiliyordum, yaptım. Aile fonunu kendi adıma kurdum. Ödemeleri yönlendirdim, annemin reçeteleri, Merve'nin terapi katkı payları, hatta faturalar geriye düştüğünde telefon faturası. Bana her şeye erişim verdiler. Şifreler, hesap numaraları, bakiyeler. Güvenlerinden değil, uğraşmak istemediklerinden. Bana sorumlu olan diyorlardı. Rahat olan demek istiyorlardı. Hayatım sessiz fedakarlıkların bir defterine döndü. Bu arada Merve tekrar tekrar spirale girdi. iki bin yirmide alkollü araç kullanma suçu aldı ve avukatı ödedim. Tolga adlı bir adamla taşındı, kesinlikle tacizci değildi ve onu bıraktığında gece yarısı bana para göndermemi söyleyen bendim. Otel ve market için yeterince, hiçbir kuruş geri görmedim. Paranın nereden geldiğini sormadılar. Satır satır tabloyu görmediler. Kendim ayakta kalmak için tuttuğum, dairemi küçülttüm, tatilleri atladım, akşam yemeklerinde yulaf lapası yedim, itiraf ettiğimden fazla gece, çünkü yapmam gerekiyordu. Onlar ve çöküş arasında finansal duvar bendim ve bir süre buna razıydım. Ta ki Kurban Bayramı olayına kadar, iki yıl önceydi. Merve kriz çıkardı çünkü yeni lastik alamayacağımı söyledim, kirayı ödedikten sonra değil. Annem babama beni yargıladığını hissettirdiğimi söyledi. O gece babamdan mesaj geldi. Biraz daha anlayışlı olmaya çalış Leyla, iyileşmede. Ne kadar zor olduğunu bilmiyorsun. Ve kırıldım. Kamusal değil, patlayıcı değil ama içimde bir şey buz gibi çatladı. Cevap vermedim. Bunun yerine farklı bir şey yaptım. Her şeyi belgelemeye başladım. Gönderilen her lirayı, ödenen her faturayı, yaptıkları her bahaneyi. Yedekler oluşturdum, kendime ifadeleri e-postaladım, ekran görüntüleri topladım. Üzerlerine tutmak için değil, henüz. Ama gerçek olduğunu kendime hatırlatmak için tahliyeyi hayal etmediğim, deseni sürekli çekmeyi vermeden. Sonra geçen ay doruğa ulaştı. Merve aile grubuna mesaj attı. Para sıkışık biliyorum ama fon Bodrum'da bir yoga kampını karşılayabilir mi? Ruh sağlığım için. Bir yoga kampı, üç bin iki yüz lira. Cevap vermedim, bekledim. Ne diyeceklerini görmek istedim. Ve babam, geçen yıl iki kez overdraft'tan çıkardığım adam cevap verdi. Gerçekten ihtiyacın olan bir şeye benziyor. Ne yapabileceğimize bakalım. Annem kalp emojisi attı. O zaman anladım ki sadece kullanmıyorlardı beni. Kullanılmamı bekliyorlardı. Fonu onların sanıyorlardı. Sessiz bir bağışçı olduğumu. Minnet yıllar önce buharlaşmıştı. Yerini hak ediş almıştı. Ama asıl bomba mesajdan iki gece önce geldi. Aile görüntülü konuşmasındaydık. Aylık kontrol genellikle Merve'nin terapi seansı olurdu. Ben arka planda görünmez A T M. Terfimden bahsetmeye çalıştım. Firmada müdür oldum. Büyük zam, büyük sorumluluk. Babam cümlemin ortasında kesti. Üzgünüm.
Merve'nin konutuna dönebilir miyiz? Mevcut dairesinde güvende hissetmiyor. Onu daha iyi bir yere taşımak istiyorlardı. Tabii ki benim yardımımla. Kabul etmedim, kavga etmedim. Sadece sakin söyledim. Belki başkası adım atmalı. Sessizlik, soğuk, taş gibi, kırgın. Ve iki gün sonra o mesaj geldi. En iyisinin şimdilik uzak durman olduğunu düşünüyoruz. Teyze Ayşe'nin baş parmak yukarı emojisi bıçak gibi geldi. Beni kesiyorlardı sandılar. Hayatlarının finansal iplerini tutan kordonu kestiklerini fark etmediler. Sessiz akım bendim onların hayatlarının altında. Durduğum an ışıklar söndü. Serpinti başlaması tam otuz altı saat sürdü. Önce overdraft bildirimleri geldi. Sonra annemin eczanesi beni aradı. Sonra Merve, alan isteyen, fısıltıyla başlayan ve çığlıkla biten bir sesli mesaj bıraktı. Neden yaptın bunu? O ödemeye ihtiyacım olduğunu biliyordun. Pazar sabahına kadar mesajlar amansızdı. Babam sesli notlar bombardımanı gönderdi, gerçek zamanda dağılan bir adam gibi. Beni aile sohbetinden çıkardılar sanki ait değilmişim gibi. İpotek sıçradı, sigortayı sen hallediyordun sanıyordum. Araba şimdi sigortasız. Kamu hizmetleri hesabına ne yaptın? Banka çek hesabımızı kilitledi, birden fazla kırmızı bayrak dedi. Bunu düzelt, düzelt. Sanki bir şeyi bozmuşum gibi, sanki geri çekilmemişim gibi, istedikleri gibi. Gerçek sorun yardım etmeyi bırakmam değildi, ne kadar tuttuğumu fark etmemeleriydi. Ve sonra aile Zoom toplantısı geldi. Kuzenim Emine ayarladı. Sadece konuşmak diye. Ama katıldığım anda yüzlerini küçük dikdörtgenlerde sıralı gördüm jüri gibi. Annemin dudakları kanı çekilmiş gibi sıkılıydı. Babam volta atıyordu. Merve'nin yanaklarından yaşlar akıyordu. Prova edilmiş gibiydi. Teyze Ayşe atkı ve incilerle kibirli oturuyordu. Aile mahkemesindeymişiz gibi. Bize bunu neden yaptın diye başladı Merve, sesi titreyerek. Bizi terk ettin, her şeyden sonra. Yaptığım her şeyden sonra mı dedim, kiranı ödemem, rehabilitasyonunu fonlamam, yoga kampına hayır dediğim için alay edilmem mi? Adil değil, diye başladı. Adil mi? Diye patladım. Adil istiyorsun, bak şuna. Beş yıldır finansal izinizi adli temizleyici gibi temizliyorum. Karışıklıklarınızı temizledim, overdraftlarınızı ödedim, sizi kurtardım, siz iyileşme ve uyum hakkında ilham verici alıntılar paylaşırken ve tereddüt ettiğim an beni aile sohbetinden kovdunuz sanki atılırmışım gibi. Annem sonunda konuştu. Kovma değildi, sana da alan veriyorduk. Hayır vermiyordunuz diye kestim. Yine Merve'nin tarafındaydınız. Her zamanki gibi bana kaybol demenin kibar yolunu buldunuz, öyleyse yaptım. Babam kollarını kavuşturdu. Fonu iptal etmek zorunda değildin. İptal etmedim dedim. Kapattım. Benim adıma, benim paramla finanse edilmiş benim yönettiğim o aile fonu hiç güven değildi. Bir tasmaydı. Yüzü kızardı. Sana güvendik. Hayır dedim. Beni kullandınız. Sonra yanımda klasörü açtım ve ekran paylaş tıkladım. Bir tablo çıktı.
Satırlarca ödemeler, tarihler, miktarları, her kuruş izlenmiş. Kira, tıbbi, kamu hizmetleri, tamirler, Merve'nin neredeyse ödediğim kampı, düzelttiğim overdraftlar, teyze Ayşe'nin acil dişçisi, hatta annemin panik atak sırasında saat iki sıfır sıfırda hastaneye gitmesi için ödediğim taksi makbuzları. Vay diye fısıldadı Emine. Kim bunları tutar? Ayşe alay etti. Bir gün onu gazla kandırıp hepsini uydurduğunu düşündürtmek için mi? Hiçbir şey demedim, sadece ekrana baktım. Sonra son sekmeye tıkladım. Çalışan toplamı gösterdi. seksen yedi bin lira. Ölü sessizlik. Babam kameradan geri adım attı sanki tokat yemiş gibi. Bizi takip ediyordun dedi annem dehşete düşmüş. Hayır dedim. Sizden hayatta kalıyordum. Merve ekrana atıldı çocuk öfke nöbeti gibi. Sadece acısın. Her zaman acıydın çünkü iyi kız olmana altın yıldız vermiyor kimse. Yetişkin gibi davranmana alkış istiyorsun. Hayır dedim sakin. Sadece sınırlar istiyorum. Ve finansal güvenlik ağınız olmayı bıraktım. Bu zengin diye mırıldandı Ayşe. Para her şey sanıyorsun. Hayır dedim. Ama bana geldiğiniz tek şey oydu. Sonra tabloyu kapattım, kameraya baktım ve son darbeyi vurdum. Zaten bankayla konuştum, tüm ortak yetkiler kaldırıldı. Adım artık hesaplarınızla ilgili hiçbir şeyde yok. Kredi kartları kapatıldı. Paylaşılan kamu hizmetleri otomatik ödemeleri iptal. Sigorta primleri kendiniz yeniden kaydolmalısınız. Uzak durmamı istediniz. Bu neye benziyor? Annem nefes aldı, babamın yüzü soldu, Merve vurulmuş gibiydi. Emine hayretle geriye yaslandı ama bitmemiştim. Bir avukatla da konuştum, ekledim. Birkaç gün içinde belgeler alacaksınız. Hiç resmi olmayan aile güvenini çözüyorum. Biri kredime dalmaya veya adıma bir şey açmaya kalkarsa diye. Aşırı tepki veriyorsun diye çığlık attı Merve. Bizi kesiyorsun, kendimi koruyorum, dedim. Bundan sonra plan B'niz, yedeğiniz, bedava yolculuğunuz değilim. Babam kırılmış görünüyordu ama hiçbir şey demedi. Annem sessizce ağlıyordu. Merve kalktı ve ekrandan çıktı, arka planda bir şey çarptı. Ayşe tek kelime etmeden aramayı bitirdi. Ve ben arkaya yaslandım, kalp çarpıntısı, eller titreyerek. Ama on yıldır ilk kez serpintiden korkmuyordum çünkü kaybedecek hiçbir şeyim yoktu, yıllardır taşıdığım ağırlık dışında. O aramadan sonraki sessizlik neredeyse ürkütücüydü. Yıllardır ilk kez telefonum, hey, hızlı bir iyilik veya sadece bunu karşılar mısın diye titremiyordu. Suçlu sesli mesajlar yoktu, ağlayan emojiler yoktu, Merve'den pasif agresif paylaşımlar yoktu aile hakkında sırtını dönenler hakkında. Hiçbir şey, sanki kaybolmuşum gibiydi. Önce düşündüm, belki sonunda anladılar. Belki kendi ayakları üstünde durmayı öğreniyorlar ama daha iyi bilmeliydim. Tam on gün sonra tanımadığım bir adresten e-posta geldi. Açıkça sahte, tek cümle. Her şeyi mahvettin, ekli fatura, ekran görüntüleri, Merve'nin tahliye bildirimi, elektrik şirketinden son uyarı, adımın eski ortak imzacı olarak listelendiği reddedilen kredi kartı başvurusu.
Çabuk, kaotik dağılıyorlardı. Ve sana yaslanmaya alışkın insanlar zarif düşmezler, çakılırlar ve inişi sana suçlarlar. Aynı hafta annem ofisime geldi, toplantıdaydım. Asistanım girdi, gözleri kocaman. Burada bir kadın var, anneniz diyor. Gitmiyor. Lobiye çıktım ve oradaydı, solgun, titreyerek, zarf dolu kağıtlar tutuyor. Başka nereye gideceğimi bilmiyordum, dedi sesi kırılgan. Baban kanepede yatıyor. Merve üç gündür odasından çıkmadı. Ev sahibi önümüzdeki hafta kilitleri değiştireceğini söylüyor. Tek kelime etmedim, o yüzden son kartını oynadı. Seni ben yetiştirdim dedi birden, sert, sana hayat verdim ve böyle mi ödersin? O zaman güldüm, yüksek değil, zalim değil, sadece boş, çatlamış borudan kaçan hava gibi. Bana hayat verdin dedim ve sonra otuz yıl bana bunun borcunu ödetmeye çalıştın, İrkildi, İleri adım attım. yirmi iki yaşımda sana gelip lütfen işlevsizliğinizin sorumluluğunu alayım demedim, borcunuzu taşıyayım. Kız kardeşimi tekrar tekrar kurtarayım siz baş sallayıp onu etkinleştirirken. Ruh sağlığımı, ilişkilerimi, hayatımı feda edeyim ki siz aynaya bakmaktan kaçının. Hiçbir şey demedi, devam ettim. Yardım mı istiyorsun? Sosyal hizmetleri ara, kredi danışmanını ara. Gururumuzdan dolayı bize göre olmayan sistemi ara. Artık kurtarıcınız değilim. Sonra ofisime döndüm. Peşimden gelip gelmediğini bile kontrol etmedim. Ama son değildi. Bir hafta sonra bankadan mektup geldi. E-posta değil. Gerçek mektup. Zarf kalındı. Sorun anlamına gelen kalın. İçinde işaretlenmiş soruşturma özeti. Görünüşe göre biri adıma, T C kimliğime ve aile fonuyla bağlı vergi numarasıyla iş kredisi açmaya çalışmış. Geçmemesinin tek nedeni hesabı günler önce kapatmam ve sahtekarlık uyarısını tetiklemesi. Kredi seksen bin lira. İş adı Merve Grace İyileşme Hizmetleri Limited. Şti, dona kaldım. Gerçek bir şirket değildi. L T D yoktu. Vergi kaydı yok. Ruhsat yok. Ama evraklar sunulmuştu. Sahte imzayla benimkine uyan. Bankayı aradım. Sahtekarlık departmanı temsilcisi tam paketi çekti ve ortak imzacıları okuduğunda baba ve anne orada oturup şaşkın sessizlikte dedi ki, hanımefendi, yakınınızdan biri finansal ortağınız gibi davranmaya çalışmış. O fonu kapatmasaydınız fark edilmeden geçebilirdi. Sadece kullanmamışlardı beni. Sorumluluğu sessizce bana kaydırmaya çalışmışlardı. Adıma bağlamak, parayı almak, kaybolmak. Çöktüğünde banka bana gelsin. Sadece yardımımı istememişlerdi. Sormadan sorumlu tutmak istemişlerdi. Ve çalışmayınca kendi başarısız soygunlarını örtmek için yazdıkları hikayede kötü adam oldum.
Hafta sonunu raporlar dosyalayarak geçirdim. Banka, polis, maliye, sahte belgeleri sundum. Yeminli ifade yazdım. Hatta Merve'nin adıma kar amacı gütmeyen kurmak hakkında sorduğu eski mesajları verdim. Saatler aldı ama her tuş vuruşu terapi gibiydi. O gece Merve farklı numaradan aradı ağlayarak. Sadece şunu söylemek istedim, şimdi anlıyorum. Konuşmasına izin verdim. Krediden bahsetmedi, sahtekarlıktan bahsetmedi, sadece ne kadar zor olduğundan, hala aile olduğumuzdan devam etti. Tek soru sordum, iş başvurusunu biliyor muydun? Ölü. Sessizlik, sonra hat kesildi, numarayı engelledim. Gerçek değişim o zaman oldu, onlarda değil, bende. Daha iyi uyumaya başladım. Her gece banka uygulamasını kontrol etmeyi bıraktım, biri sessizce beni emiyor diye korkarak. Arkadaşlarla yemeğe gittim ve hesap geldiğinde irkilmedim. Sonra amca Rıza'dan arama geldi, dışlanmış, yıllar önce bağları kestiği için dengesiz dedikleri. Beni LinkedIn'den bulmuş, ne yaptığını gördüm dedi. Fon hakkında duydum, kredi hakkında da. Nasıl bildiğini sormadım. Rıza her zaman bildiğinden fazla bilirdi. Seni boşaltan ilk değilsin, ekledi. Musluğu kapatan ilk sensin ve o zaman tık etti. Bu sadece benle ilgili değildi, nesilseldi. Hizmetkarlığa, sessizliğe, kurtarıcı olmaya hazırlanmış uzun bir çizgi insanlar, herkes inkarında boğulurken. Kötü adam sanıyorlardı beni çünkü kahraman oynamayı bıraktım. Sana kahramanlar hakkında bir şey söyleyeyim. Çoğu kırık ve bitkin ölür. Herkes cenazesinde alkışlarken, ben değil. İki ay sonra şehir değiştirdim. Yeni iş, daha iyi ekip, daha yüksek maaş, iletim adresi yok. Ve bir gün yeni dairemde sessizlikte, zeminler hala çıplak, mobilyalar hala geliyor, Facebook'tan Tolga'dan mesaj geldi. Evet, o Tolga. Merve'nin tacizci eksi. Bunu beklemiyordum, yazıyordu ama ona yardım ettiğin için teşekkür, hak etmese bile. Beni kurtardığı tek şey ben değildim, beni dondurdu. Doğrulamaya ihtiyacım olduğundan değil ama o yörüngede ilk kez biri gerçeği kabul etmişti. Kendilerinden kurtardığımı, ta ki durana kadar. Ve durduğumda takip eden sessizlik suçluluk değildi, özgürlüktü. Neredeyse bir yıl oldu. on iki ay fonu kapattığımdan beri, grup sohbet kovulmasından beri, saat üç on birdeki arama spirali, seksen dokuz cevapsız arama, bir sesli mesaj ve hiç görmedikleri tam finansal çöküşten beri. Adıma seksen bin liralık hayali iyileşme hizmetleri için iş kredisi başvurusu yapmalarından ve beni çerçevelemeye çalışmalarından beri yürüdükten sonra boş hissedeceğimi sanıyordum. Suç geceleri gizlice girecekti eskisi gibi fısıldayarak, onlar ailen. Belki aşırı tepki verdin, belki kurtarabilirdin. Ama şimdi hissettiğim tek şey huzur. Gösterişli olan değil, pazar yemeğinde gözyaşlarını tutarken biri sorumlu olan diye şaka ederken sahipmiş gibi yaptığın değil. Gerçek huzur. Telefonun korkuyla titremediği, paranın senin olduğu, sınırlarının tuttuğu, özgür olduğun için özür dilemediğin.
Tabii ki denediler. Annem Ramazan bayramı arifesinde e-posta attı. Ağaç bu yıl daha boş görünüyor dedi. Ekli fotoğrafı annem ve babam oturma odasında. Dişsiz gülüyorlar, lens için performans. Merve Mart'taki doğum gününde e-posta attı. Gücünü geri alma hakkında beş paragraf deneme, ilk ve son ay kirası için yardım ihtiyacı ile biten sıradan bir satır. İkisine de cevap vermedim. Hala kredi puanımı aylık kontrol ediyorum. İyi, sürpriz hesap yok, gizemli ücret yok. Sahtekarlıktan sonra kurduğum uyarılar hiç tetiklenmedi. Çünkü şimdi hayatımı sahipleniyorum. Ve onu koruyorum, eskiden onlarınkini koruduğum gibi. Ama beklemediğim kısım. Diğer insanlar öne çıkmaya başladı. Yıllardır görmediğim kuzenler. Zar zor konuştuğum iş arkadaşları, hatta Reddit'te finans başlığında bıraktığım yoruma mesaj atan bir yabancı, hikayen bana da oldu sanırım. Meğerse biz çokuz, güçlü olanlar, güvenilir olanlar, kirayı ödeyen, kaosu düzelten, paniği gizleyen, ağırlığı taşıyan, soğuk dedikleri, sonunda bir şey geri istediğimizde kilit olmayan kasalar. Ta ki bir gün kapıyı çarpmayı öğrenene kadar. Açık olayım, ailemden yürümek yaptığım en zor şeydi. Merve'nin nüksetmesini izlemekten zor, babamı acil kişilerimden silmekten zor, sessizliği seçmekten zor, onlar bana bencil, acı, zalim derken. Ama aynı zamanda yaptığım en gerekli şeydi. Ve doğru yaptığımı emin kılan son saman birkaç hafta önce geldi. Geç bir müşteri toplantısından eve yürüyordum. Düzinelerce yürüdüğüm aynı sokak ve orada köşe fırının dışında oturuyordu teyze Ayşe. Atkı inciler, aynı kibirli duruş, beni gördü, eski arkadaşmışız gibi el salladı. Neredeyse devam edecektim ama durdum, beni baştan aşağı süzdü. İyi görünüyorsun dedi. Öyleyim. Bir an geçti. Sonra sıfır ironiyle sordu. Aciller için bir şey kurmayı tekrar düşünür müydün? Güldüm, uzun ve düşük, midemin derinlerinden. Sonra sakin söyledim, yaptım, geleceğim diyorlar. Ve yürüdüm. Kaybettiklerini veya neden gitmek zorunda olduğumu gerçekten anlayacaklar mı bilmiyorum. Belki hikayeyi yeniden yazarlar, açgözlü, dengesiz, nankör derler. Belki Merve zehirli kardeşler hakkında blog yazar ve podcast yapar. Umurumda değil, çünkü gerçek basit. Onların hikayesinde kötü adam değilim, ondan kaçanım. Ve öyle yaparak bana veremedikleri bir şeyi verdim kendime, koşulsuz özgürlük.